Bayağıdır video çekmiyordum. Ee, hastayım. O yüzden bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın. Dur bunlar. Ev yapacağız. Game mode'da. Şuraya yapalım. Elmastan yapacağız. <coughs> Elmas zümrüt, ay elmas.
on bir on iki Kasım tarihlerinde mağazalar
Hep reklam veriyor. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Dediğim gibi bayağıdır video çekmiyorum. Yani bayağıdır video çekmediğim için çekmek de canım istiyor yani. Ay pardon, istiyor ama çekemiyor. Neden diye sorarsanız hastayım. <laughs> Evet, hastayım. İlk evimizi yapalım. <coughs> İkinci kat olacak. İki kat olacak. Hemen şurada tık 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 tık. Tık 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 tık. Allah. Tık. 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 Manzaraya karşı. Hı. Buraya hemen dolduralım. Hemen hemen şöyle. Tık tık. Şöyle. Hemen. Hayır, reklam gibi.
on bir on iki Kasım tarihlerinde
Reklam
mağazalarda ve pendi nokta com'da
reklam ya. Tövbe tövbe.
bir alana bir
Reklamları hiç sevmiyorum arkadaş ya. Bak. <sighs> Neyse.
Heh. Ortaya ekleyelim. Şöyle. Dediğim iki, iki kat olacak. Şöyle. Heh. Şimdi camlarımızı koyalım. Buraya bir meşale.
on bir on iki Kasım.
Hiç sevmiyorum şu reklamları ya. Basalım. Geçelim. Her, her köşeye bu, bir bu, bir bu. Heh. Kapı. Bir dakika orta açacağım. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Aynen ortaladık. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Evet. Üst katı yapalım. Yok. İçeriği yapalım. Kapıyı koyalım. Kapı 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 kapı. Ha. Hop. Hop. Evet. Tak tak. Bak. Ne? Tamam anladık. Heh, tamam. Dur.
Ah tamam. Şimdi cam. Bir dakika. Bunu <coughs> bunu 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 al işte gene reklam.
on bir on iki Kasım tarihlerinde mağazalarda ve penti nokta com'da bir alana.
Girelim. Hayır. Tövbe tövbe. Arkadaşlar e, e, böyle yapalım. Böyle yaptık ama yani şimdi ikinci bölümümüze ikinci bunu bölümde yapacağız. Yani daha yapmadım. İkinci bölümde evimizi size tanıtacağız. Hadi bay bay kankiler, sevgi.